Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Chupa Chups'un içeceğini deneyeceğiz. Çileklisi. Bütün marketlere baktık, hiç yoktu. O yüzden biz bütün marketlere baktık. Öyle bir uğraştık, baktık baktık, gördük ki bu var. Şimdi açacağız. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Haydi açalım o zaman içeceğimizi, Chupa Chups'umuzu. Hoppa. <laughs> Gazlandı. Çok da güzel değil. Arkadaşlar <laughs> resmen çok güzel. Deneyin deneyin. Şimdi herkese denettireceğim. Böyle. Gazlıymış demek ki. Arkadaşlar bakın çok güzel. <laughs> Arkadaşlar Chupa Chups'u denedik. Çok güzeldi. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.